Are you ready? Are you ready?
Are you ready? Hazır mısın?
Are you ready?
Hazır mısın?
Hazır mısın?
İngilizceyi öğrendiğimiz zaman
Akademi hayatımda daha üst yerlere çıkmamı sağlıyor.
Yapımızı geliştirir, hem başka insanlarla görüşmemizi, önemli iş görüşmelerimizi sağlar.
İngilizce öğrenme nedenim ileride yurt dışı seyahatlerine çıktığımız zamanlarda yurt dışı seyahatlerinde kolaylıkla vatandaşlarıyla konuşabilmek, kolayca iş bulabilmek için öğrenmek isterim.
İngilizce ile başka vatandaşlarla iş yapabilmemiz için.
Hem bilgimiz daha fazla artıyor hem de dünyanın her yerinde kullanılan bir dil olduğu için her yerine gitme imkanımız oluyor.
İleriki zamanlarda yurt dışındaki işlerde daha çok konuşabiliriz ve eğer bir spor dalında arkadaşlarımızla konuşabilir, koçumuzla konuşabiliriz İngilizce.
İş hayatı ve başka bir yerdeki insanlara yardım etmek için kullanılabilir. Ben başka ülkelere gitmek istiyorum.
Benim adım Enes. Bu okula gelmeden önce İngilizcem yoktu. Buraya geldikten sonra İngilizcem artmaya başladı ama yeterli değil. Amerika'ya gidip oraları fethetmek istiyorum.
Çünkü İngilizceyi çok seviyorum ve İngilizce dünyanın birçok yerinde konuşulduğu için öğrenmek çok yararlı olacaktır.
Konuşmak için de bu sınavlara girip İngilizcemizi arttırabiliriz.